Merhaba, bugün iPhone veya iPad'inizde iOS 18 ile TikTok şifrenizi nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Eğer şifreyi hatırlamıyorsanız ve görmek istiyorsanız bunu en hızlı ve en kolay yöntemle nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Yapacağımız şey bu yeni iOS 18 ile yüklenen parolalar uygulamasına girmek. Ayarlar içinde artık parolalar görünmüyor çünkü ayrı bir uygulama oluşturuldu. Uygulamaya basıyoruz ve tüm şifrelerimiz burada. Şimdi tüm uygulamalar arasında arayabilir ya da direkt arama çubuğuna TikTok yazarak uygulamayı bulabilirsiniz ve en üstte karşınıza çıkar. Üzerine basıyoruz ve kullanıcı adı veya e-posta ile birlikte şifre bölümü görünüyor. Şifreyi görmek için üzerine basıyoruz ve hemen karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan kopyalayabilir veya düzenleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.